Merhaba arkadaşlar, ismim İbrahim Deniz EKİCİ. İş Sağlığı ve Güvenliği Müdürlüğü'nde iş güvenliği uzmanı olarak görev yapıyorum. Bugün sizlerle güvenlik kültürü ve önemi üzerine bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi iş sağlığı ve güvenliği altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun iki bin on iki yılında yürürlüğe girmesiyle birlikte ülkemizde çalışan tüm kesimler için uygulanmaya başlandı. Birçok çalışan hayatında ilk defa iş sağlığı ve güvenliği kavramını duydu ve bu konuyla ilgili eğitimler aldı. Bazılarımız ise şöyle düşündü. İş sağlığı ve güvenliği daha önce hayatımızda yoktu. Bu kanunla birlikte gündemimize girdi. Tabii ki bu doğru değildi. Aslında iş sağlığı ve güvenliği hikayemiz ne bu topraklarda ne de başka diyarlarda yeni bir kavram değildi. Evet, ismi belki iş sağlığı güvenliği değildi. Ama güvenlik ve sağlık kavramı insanın var olduğu günden itibaren yaşamımızın hep içerisinde yer aldı. Hepimizin doğumumuzla birlikte tanıştığı ve uzunca bir süre bizi koruyan bir kişi sanırım bana bu konuda hak verecektir. Bu kişi karşılaştığımız ilk iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi olan annelerimiz. Öyle değil mi? Doğduğumuz andan itibaren zarar görmeyelim ve hastalanmayalım diye insanüstü bir çaba içerisinde olmuyor mu anneler? Tabii ki babalara da haksızlık yapmayalım ama anneler sanırım bu konuda biraz daha titizler. Şöyle bir düşünecek olursak, yeni doğan bir bebekten sonra evlerimizde bazı değişiklikler yapmıyor muyuz? Mesela prizleri koruyucularla güvenli hale getirmek, dolapları sabitlemek, sivri köşeleri yumuşak malzemelerle donatmak, seyyar elektrik kablolarını kaldırmak gibi ve benzeri sayamayacağımız birçok önlem. Adı iş sağlığı ve güvenliği olmasa da güvenlik ve sağlık hep yaşamımızın içerisindeydi. İçerisinde de olması gerekiyor aslında. Her ne kadar bu mesleği yapan birisi olsam da bizlerden önce ebeveynlerin güvenlik kültürü olarak ifade ettiğimiz iş sağlığı ve güvenliğinin temelini oluşturan davranışsal yaklaşımları küçük yaşlardan itibaren çocuklarımızın kazanması için çabalamaları gerekiyor. Örneğin hafta sonu beraber bisiklet kullanacak bir baba ve çocuğunu düşünün. Bisikleti kullanmadan önce eğer baba kaskını ve koruyucu donanımlarını kullanıp çocuğunu da bu yönde teşvik ederse o çocuk bir yetişkin olup iş hayatına girdiğinde ister inşaat mühendisi olsun isterse de inşaat işçisi hiç fark etmez. Baretini takar ve etrafındakileri de bu konuda uyarır. Biraz da geçmişe gidelim isterseniz. Tarihte acaba iş sağlığı ve güvenliği var mıydı? Ya da hayatımızın bir parçası mıydı? Birçok örneği var aslında ama ben bugün sizlerle sadece iki örnek paylaşmak istiyorum. İlki Osmanlı döneminde karşımıza çıkan küfe taşı. Bilmiyorum daha önce hiç duydunuz mu? Bildiğiniz üzere İstanbul Eminönü Osmanlı'nın ticaret merkeziydi. Halen az da olsa devam etmekte olan küfecilik ise o dönemlerde önemli bir meslekti.
Küfeciler dar ve kalabalık sokaklarda yükleri taşıyarak geçimlerini sağlıyordu. Zor ve ağır bir işti. Bu sektörde çalışan küfeciler yorulduklarında çeşme başında mola vererek su içer, elini yüzlerini yıkardı. Yalnız çeşme başında sırtlarında bulunan ağır yükleri indirmeleri ve tekrar yüklenmek zorunda kalmaları gerçekten hem zor hem de ergonomik olmayan bir durumdu. İşte bu sebeple mimarlar çeşme başında küfe taşı ismi verilen bel hizasında bir yüksekliğe sahip çeşmeler tasarlayarak inşa etmeye başlamıştı. Böylece küfeciler yere eğilmeden sırtlarındaki küfeleri küfe taşlarına kolaylıkla indirip tekrar yükleyerek daha az zorlanmıştı. Sizce bu bir iş sağlığı ve güvenliği uygulaması değil mi? İlginizi çekeceğini düşündüğüm bir örnekten daha bahsetmek istiyorum. Binek taşı. At veya arabaya binmek için üstüne çıkılan yüksekçe bir taştı. Genellikle altmış ile yüz santim eninde, yaklaşık kırk santim yüksekliğinde olan bu taşlar sayesinde at ve benzeri binek hayvanlara rahat bir biniş sağlanıyordu. Vaktiyle bu taşlar cadde ve sokakların köşeleriyle saray, konak, ev, cami gibi yapıların önlerine konurdu. Peki neden ihtiyaç duyulmuştu binek taşlarına? Atın ulaşım aracı olarak kullanıldığı dönemlerde en çok karşılaşılan problemlerden birisinin attan düşmek olduğunu görüyoruz. Bu yüzden ciddi yaralanmalar, hatta ölümle sonuçlanan kazalar olduğu için binek taşı kullanımının yaygınlaştığı anlaşılıyor. Görüldüğü üzere adı iş sağlığı ve güvenliği olmasa da insanlık sağlık ve güvenliği için tarih boyunca hep bir arayış içerisinde olmuştur. Hayatı kolaylaştırmayı amaçlayan bu arayış belki de teknolojinin bu noktalara gelmesine katkı sağlamıştır. İş sağlığı ve güvenliği veya güvenlik kültürü, adı her ne olursa olsun yaşamımızın bir parçası olmuştur. Bugün iş yerlerinde belki daha disiplinli bir şekilde uygulansa da amaç hep insanların sağlık ve güvenliğini temin etme isteğidir. Bu mesleği seven ve önemine inanan bir insan olarak şunun altını çizmek isterim. Sadece iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği kurallarına uymamız yeterli değil. Bunu bir kültür haline getirerek çocuklarımıza küçük yaşlardan itibaren iş sağlığı ve güvenliğinin önemini aşılamamız gerekiyor. Aslına bakarsanız biraz da geç kaldığımızı söyleyebilirim. Çok değer verdiğim bir yöneticimin ağzından düşürmediği şu sözlerle konuşmamı tamamlamak istiyorum. İnsan dünya üzerindeki en değerli varlıktır. Bazen onu korumak için rızasını da almayabiliriz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.